Evet, herkese merhaba. Ben Barkın Hoca. Bu derste ScratchJr projelerimize devam edeceğiz. Hemen ScratchJr'ı açalım hızlı bir şekilde. Sağ üstten kare kısmına basıp tam ekran yapıyorduk ve ev işaretine tıklayıp proje kısmına gelelim. Burada önceki yaptığımız projelerimiz gözükecektir. Biz yeni bir proje açacağımız için sol üstte artı kısmına basıp yeni bir proje oluşturuyoruz. Şu an bu projede düşündüğüm senaryo kıyıya vurmuş bir balina karakterimiz var. Yetişkin bir birey ona yardımcı olacak. Onu iterek tekrar denize veya artık okyanusa eski yaşam alanına dönmesine yardımcı olacağını düşünüyorum. Şimdi öncelikle karakterimizi sol tuşa basıp temizleyelim. Arka plana da bir deniz veya artık okyanus sahil kenarına ihtiyacımız var. Şu şekilde bir arka plan seçeceğim. Burada bir balina karakterimizi, sizde şu biraz aşağıda olacaktır, şurada olacaktır. Seçelim. Çift tıklayabilirsiniz sol tuşa veya buraya tıklayıp sağ üstteki bu ok işaretinden, onay oku işaretinden de karakteri oluşturabilirsiniz. Şu an oluşturduğumuz zaman bakın çok büyük oldu. Nasıl küçültüyorduk? İlk videoda bahsetmiştim. Şurada mor veya pembe de diyebilirsiniz. Burada en kısa adamın boyalı olduğu, beyaz olarak boyalı yani olduğu kod bloğunu aşağıya kaydırdık. Daha sonra üzerine tıklıyoruz. 1, 2. Şöyle boyutu ideal oldu. Şöyle sahilde kıyıya vurmuş gibi gösterelim. Kuyruğu biraz içeride olsun. Daha sonra buraya bir tane yetişkin bir birey veya artık öyle varsaydığımız bir karakter ekleyelim. Onu da şuraya koyalım. Tahmini yani görüntüde 3 adım sonra temas edecektir. Şu an burada görebiliyorum. Sayalım. 1, 2, 3. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Evet, 3 adımda balinaya temas etmesini planlıyorum. Niye bunu planlıyorum? Birazdan hani temas ettiğindeki kodu yine kullanıp balinanın yukarı doğru hareket etmesini, yani denizin içerilerine doğru hareket etmesini, yani yetişkin birey olarak varsaydığımız, şu an aslında profil olarak çocuk görünümlü ama biz bunu yetişkin birey olarak görelim. Çünkü itme gücüne sahip birisi gerekiyor. Balinayı ittiğinde denizin içerisine girme efekti sağlayacağız. Yani arka planı değiştireceğiz. Sahneyi değiştireceğiz. Şu an bu projede asıl amacımız sahne, dekor değiştirmeyi öğrenmek. Onun için öncelikle <laughs> pardon, Karakterimizin yeşil bayrağı şöyle her zaman alıyoruz. Dediğimiz gibi kaç adımda planlamıştık? 3 adımda şöyle tıklıyoruz. 3 yazdım. 3 adım ilerledikten sonra balinaya temas ettiğinde balinaya tekrar tıklıyoruz. Şu kod bloklarımızı nasıl siliyorduk? Yukarıya sürükleyip bıraktığımızda siliniyordu. Temas edildiğinde kodumuz hangisiydi? Burada sarı blokta. Yani balinaya temas olduğunda karakterimiz balinaya değdiği anda balina ne yapsın? 3 adım yukarıya doğru ilerlesin. Yani denizin veya artık okyanusun ortalarına doğru ilerlesin. Karakterimiz onu itiyormuş efekti oluşturmaya çalışıyoruz burada. Şu an bir çalıştırıp test edelim. Evet, gördüğünüz gibi şöyle biraz yüzgeçleri sahilde kaldı. O yüzden tam böyle gerçekçi olması için tam okyanusun ortalarına doğru biraz 4 adım yapalım biz bunu. Evet, şimdi oldu. Daha sonra bakın yeni bir özellik öğreneceğiz bu projede. Sağ tarafta gördüğünüz gibi yine artı işareti var. Hocam soldan karakter ekliyorum. Bu sağ taraftaki artı ne? Sağ tarafta yine sahne, geçiş sahneleri oluşturabiliyorsunuz. Mesela bir oyun var. Play tuşuna basıyorsunuz. İşte başka bir sahne açılıyor. Sonra o bölümü geçtiğiniz zaman oyunda tekrar başka bir sahneye yönlendiriliyorsunuz. Mesela onun gibi düşünün. Bu da aynı şekilde. Mesela bu balinamız okyanus veya denizin ortasına geldiğinde ne yapsın? Suyun altına geçsin. Yani arka plan suyun altı olsun. Bunu nasıl sağlayacağız? Yine burada sağda artı işaretine tıklıyoruz. Bize bakın yeni bir sanki proje oluşturmuş gibi. Aslında bize yeni bir sahne, yeni bir senaryo oluşturuyor. Buradan basılı tutup karakterimizi siliyoruz. Arka plana bu sefer neye ekleyeceğiz mantıken? Suyun altına ekleyeceğiz. Şu şekilde. Deniz altı artık okyanusun altı ne derseniz. Şimdi burada tekrar bakın geçiş yaptığında. Şimdi nasıl geçiş yapacağız? Biz bu sahneye nasıl geçiş yapacağız hocam? Bakın kırmızı kısma geldiğinizde oluşturduğunuzda sahneyi buraya gelir. Bakın tekrar sileyim. Sileyim, gördünüz mü? Bak kırmızı kısımdan silindi. Tekrar hocam o sahneyi tekrar hemen hızlıca oluşturayım ben. Bakın tıklıyorum. Bakın kırmızı alana geldi. Yani balinaya tekrar gidelim. Balina 4 adım yukarı çıktıktan sonra sahne değiştirmesini istiyorum ama burada yine bir eksiğimiz olacak. Çalıştırınca göstereceğim o kısmı sizlere. Şöyle büyütüp çalıştırayım hatta. Bakın geçti, suyun altına geldi ve balina yok bu sefer. Bakın yeni sahne oluşturduğunuzda karakterleriniz de silinir. O yüzden tekrar karakterimizi ekliyoruz. Suyun altına ne? Balinamız geçiş yapacak. Gördüğünüz gibi şöyle çok büyük oldu. Şöyle bir tık küçülttüm. Tekrar çöpe attım kodumu. Daha sonra balina suyun altına girdiğinde ne yapsın? Yeşil bayrağı aldığında sürekli olarak artık mutlu, huzurlu bir şekilde yaşamına devam etsin. Yani yüzmeye devam etsin. Yani projemiz bu kadar. Hemen şöyle tekrar en baştan başlatalım. Yapmaya çalıştığımız şey. Şöyle gördüğünüz gibi balina Mutlu ve huzurlu yaşam alanına dönmüş oldu. Karakterimiz ona yardımcı oldu. Siz buraya hayal gücünüze göre birkaç şey daha ekleyebilirsiniz. Mesela burada konuşma bloklarımız vardı. Onlar nerede? Mesela burada. Yine mor pembe dediğimiz kısımda. Burada mesela artık özgürüm desin mesela. İşte mutlu olsun. Şöyle gülme emojisi falan koyabilirsiniz. Burada mesela ilk karakterimiz, yetişkin karakterimiz ne desin mesela? A, kıyıya vurmuş bir balina desin. İşte balinamız da işte yardıma muhtaç, desin ki lütfen bana yardımcı olur musun gibi bir şey söylettirebilirsiniz. İşte sizin hayal gücünüze. Kıyıya vurmuş bir balina diyor. Daha sonra gidiyor, lütfen bana yardımcı olur musun? Ondan sonra artık özgürüm diyor. Mesela konuşma da ekleyebilirsiniz. Burada ama bir sıkıntı daha oluştu. Ne oldu? Sürekli duruyor şey yaparken. Konuşurken duruyor. İşte bunu mesela bir kere desin, sonra hiç bir daha demesin gibi de bir kod yazabilirsiniz buna. Yani geliştirmeye açıktır. Bunu sadece bir kere yapsın. Sonra sürekli hareket etsin de diyebilirsiniz. Bunda da yine şöyle bir şey yapsak. Şurada dursa, daha sonra şöyle bir kod eklersek bunu bir kere söyleyip duracaktır. Daha sonra sürekli, bakalım baştan bir daha gelelim şöyle. Evet, bana yardımcı olur musun diyor. Daha sonra karakterimiz yardımcı oluyor. Artık özgürüm. Gördüğünüz gibi. Bir kere söyleyip durdurduk. Daha sonra balinanın hareketini de kesmemiş olduk. Yani bu şekilde hayal gücünüze göre eklemeler yapabilirsiniz. Burada ne öğrendik? Büyütme ve küçültme kodunu tekrar pekiştirdik. Sınırsız hareket etme olan kırmızı kodumuzu kullandık. Yeni öğrendiğimiz bir şey, sahne geçişini kullandık. Burada sağda oluşturduğumuz her bir sahne kırmızı alana gelir ve geçiş yapmak istediğimizde buradan bunu kullanabiliriz. Yine ne yaptık? Karakterimizde bakın bu sefer mesaj değil ama temas etme kodumuzu yine kullandık sarı blokta. Yine siz hayal gücünüze göre mesaj kısmını kullanıp başka bir şeyler daha ekleyebilirsiniz. İşte örnek veriyorum, balina suyun altında giderken buraya balıklar eklersiniz. Balık temasına, yani balığa çarptığı zaman ne? Balığı yemiş gibi balinanın boyutunu büyütebilirsiniz gibi gibi bir sürü eklenti yapabilirsiniz. Benim bu videoda anlatmak istediklerim bu kadardı. Sizlerle daha birçok değerli bilgiyi paylaşacağım. Bu yüzden kanalıma abone olup içerikleri takip etmeniz önemli. Herkese teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.